Mermak CNC Market ürünleri tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda mil tutuculardan SK mil tutucularını tanıtacağım. SK miller 8, 10, 12, 16, 20, 25, 30, 40 ve 50 serisi halinde Mermak CNC Market'inde bulunmakta olup indüksiyonlu millerin sabitlenmesi içindir. Millerin özellikle dış yüzey sertleştirilmiş olduğu için işlenmesi zordur. SK millerimizi şuradaki civata yerlerinden gövdeye sabitliyoruz. Aynı zamanda millerin dış yüzeyi sertleştirilmiş olduğu için dıştan sıkmalı tutucular olarak kullanılmaktadır. Şu şekilde şuradan sıkılmaktadır. Bu ürünümüzü Mermak CNC Market'inde perakende ve toptan olmak üzere iki şekilde bulabilirsiniz. Dilerseniz perakende satışımızı tercih ederek kredi kartına taksit ya da havale seçeneklerini kullanabilir. Dilerseniz toptan satışımızı tercih ederek alımınıza uygun iskonto seçenekleriyle ürünlerimize sahip olabilirsiniz. Diğer ürünlerimizi görmek ve SK Mil, SK Miller hakkındaki teknik bilgilere ulaşmak için Mermak CNC Market'ini ziyaret ediniz. Mermak CNC Market'i iyi günler diler.